Bu nereden çıktı ya? İlhan. Siz durmayın. Biz durup oyalayalım.
Tamam ağam.
Bunlar benim için geliyor İlhan.
Tabii tabii. Devam et.
Dur dur. Çabuk takip edin.
Ne yapıyorsunuz? Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Biliyoruz Yaşar Bey. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Çıkarın beni artık!
Kaşifoğlu! Kaşifoğlu! Azrail'im benim! Benim! Benim!
Lanet olsun.
Kaşifoğlu! Kaşifoğlu! Seni ben öldüreceğim!